İyi günler makine severler. Bugün günlerden üç Aralık iki bin yirmi üç Pazar, saat şu an on üç. Güncel haberlere baktığımızda. Resmi gazetede bugün mavi bültenle aranan Rus suç örgütü yöneticisi İstanbul'da yakalandısın. Dakika haberi. Paris'te bıçaklı saldırı. Bir ölü, iki yaralı. Galatasaray'da Ndombele gerçeği ortaya çıktı. Taraftar isyan etmişti. Fenerbahçe'den ses getirecek golcü transferi. Galatasaray'da istiyordu. Galatasaray haberleri yönetimden Ocak operasyonu. Okan Buruk Yıldız transferine kavuşuyor. Transfer haberleri Kopenhag maçıyla Galatasaray'a veda edebilir. Trabzonspor'da İbra kararı. Yıldız isme kesik. İşte Fenerbahçe'nin Sivasspor maçı on bir i transfer haberleri. Fenerbahçe Beşiktaş'ın eski oyuncusunu gündemine aldı. Spor yazarları Sitaş Yapı Pendikspor Galatasaray maçını değerlendirdi. Fenerbahçe'ye Osayi Samuel'den kötü haber. Ahmet Çakar'dan Sitaş Yapı Pendikspor Galatasaray maçı yorumu. Bülent Timurlenk Sitaş Yapı Pendikspor Galatasaray maçını yorumladı. Fenerbahçe haberleri İsmail Kartal'dan flash karar. Eskiye dönüyor Fenerbahçe'nin kronik aşkı. Yapılacak ilk teklif belli oldu. Transfer haberleri, Galatasaray'a sambacı duvar. Görüşmeler başladı. Transfer haberleri, Flash Batshuayi gerçeği ortaya çıktı. Meğer o takımla anlaşmışa milli takımın Euro iki bin yirmi dört grubu ve rakipleri belli oldu. Erman Toroğlu'dan var eleştirisi. İki penaltıyı yemiş Kazımcan'ın müdahalesi penaltı mı? Erman Toroğlu değerlendirdi. Galatasaray'da Okan Buruk'tan sol bek için transfer açıklaması. Beşiktaş'ta seçim zamanı. Hasan Arat ve Serdal Adalı, Beşiktaş Olağanüstü Seçimli Genel Kurulu, canlı yayın Trabzonspor. Olağan Genel Kurul toplantısı, Canlı Trabzonspor Kayserispor maçı canlı izle, Trabzonspor. Mondihome Kayserispor maçı ne zaman? Hangi kanalda? Ankaragücü Beşiktaş maçı canlı izle, M K E Ankaragücü Beşiktaş maçı ne zaman? Hangi kanalda? E M S Yapı Sivasspor Fenerbahçe maçının hazırlıklarını tamamladı. Arka kol geliştirme serisi Pazı Televizyon A. Spor canlı yayın Türkiye'nin grupları belli oldu. Montella'dan eşleşme yorumu. Trabzonspor'un toplam borcu açıklandı. Hasan Arat. Futbolu artık Beşiktaşlılar yönetecek. Kartal'ın hedefi üç puan. İşte Rıza Çalımbay'ın Ankaragücü maçı on biri, Trabzonspor Kayserispor karşısında üç puan peşinde. İşte muhtemel on bir, Lör Galatasaray'dan Süper Lig'e tarihi başlangıç. Pendikspor sıfır ila iki Galatasaray. Geniş özeti izle. Galatasaray maçı özet izle. Okan Buruk'tan sakatlık açıklaması. Kaan Ayhan'ın son durumu ne? Fotomaç nokta com nokta tr'ye konuştu Okan Buruk. Kazanmamız gereken maçtı. Alperen Şengün'ün double double Houston Rockets'a yetmedi. F. Bahçe'de büyük sürpriz. Fenerbahçe'de bir ayrılık bir transfer. Anlaşma sağlandı. Dolar fiyatları canlı, üç Aralık iki bin yirmi üç dolar.
Euro, gram, çeyrek altın kaç T L? Pendikspor Galatasaray maçında penaltı itirazı. İşte o müdahale, Beşiktaş Emlak Jet altmış sekiz ila altmış dört Fenerbahçe Beko. Maç sonucu özet. Pendikspor Filistinli çocukları unutmadı. Yüzlerine kırmızı boya sürdüler. Fenerbahçe'ye sakat oyunculardan müjdeli haber. beş isim çalışmalara başladı. Pendikspor'un golüne ofsayt engeli. İşte o pozisyon. Nokta T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi. Bu işin altından kalkacağız. Kayserispor üç eksikle Trabzon'a geldi. Bakambu Pendikspor maçı sonrası konuştu. Milan üç ila bir Frosinone, maç sonucu özeti. Çarpışma çilgin sayısal loto çekildi. iki Aralık Cumartesi iki bin yirmi üç sayısal loto sonuçları. Çılgın sayısal loto sorgulama ekranı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Nokta bye bye.